Merhabalar, şimdi eğitim bilimlerinden devam ediyoruz. Şimdi topografik kuram. Topografik kuram neydi? Bu kuramda Freud anıların, duygu ve düşüncelerin davranışlarımızı nasıl etkilediğini inceler. Burada kişiliği bilinç, bilinç öncesi ve bilinç dışı olarak üçe böler. Yani neymiş topografik kuram? Anıların, duygu ve düşünceleri davranışlarımızı nasıl etkiliyor? Onu inceliyor. Şimdi evet. E, bilinç ne özelliklere bakalım. Bilinç tamamen farkında olduğumuz yaşantılar, anılar, duygu ve düşüncelerdir. Peki bu davranışlar üzerinde etkileri nedir bilincin? Kişiliğin en küçük bölümüdür bilinç. Bireyin farkında olduğu yaşantılar buradadır. Ne dedik? Kişiliğin en küçük bölümüdür. Bireyin farkında olduğu yaşantılar buradadır. Yani zevkleri, ilgileri, kim olduğu, şu an ne yaptığı buradadır, bilinçtedir. Bilinç öncesi neymiş? İstenmeyen ya da aşırı duygusal bir durumdayken kaydettiğimiz anılar buraya atılırlar. İstenmeyen anıya örnek olarak sevmediğimiz bir arkadaşla buluşmayı unuturuz. Bu anı bilinç öncesine gider. Aşırı duygusal bir durumdayken kaydettiğimiz anılarımız buraya gider. Bir kişi aşırı panik olarak bir iş görüşmesine gider. Çıkışta ne yaptığını hatırlamaz. Bu görüşmede olanlar bilinç öncesine gitmiştir. Bilinç öncesinde anılar üzerinde biraz düşününce ya da aradan zaman geçince bu anılar kendiliğinden yüzeye çıkarlar. E, aradan zaman geçince ya da üzerinde çok düşünürsek buradaki anılar bilinç yüzeyine kendiliğinden çıkarlar dedik. Şimdi bilinç dışı ne demek ona bakalım. Hiç hatırlanmayan, hatırlanması mümkün olmayan anılar buraya giderler. Travmatik yaşantılar, örneğin kaza yapıp birinin ölümüne neden olmak şeklindeki anı buraya atılır. Bir daha da hatırlanmaz ya da hatırlanırsa süperegonun kişiyi çok sert cezalandırılacağı anılar. Örneğin annesi kişiyi dışladığı için kişinin annesine karşı duyduğu kin ve nefret duyguları buraya atılır ve bir daha hatırlanmaz. Bu tür anıların sayısı fazladır ve burası kişiliğin en büyük bölümünü oluşturur. Anne çocuğunu sevmez. Anne sevgisine duyulan büyük e, ihtiyacın yarattığı eksiklik bilinç dışına gider. Bu duyguların buraya gitmesi yok oldukları anlamına gelmez. Yön değiştirip yüzeye çıkarlar. Sevgi eksikliği yüzeye genellikle ilgi çekme ihtiyacı olarak çıkar ya da kendini çok değerli ve önemli görmek olarak çıkar. Bilinç dışı bireyin tüm yaşamını belirleyen yerlerdir. Bilinç dışındaki anılar günlük yaşamda yüzeye çıkmasının iki yolu vardır. Bunlar rüya ve dil sürçmeleri olarak açığa çıkarlar. Rüya durumunda bilinç dışına attığımız anılar yüzeye çıkarlar. Ancak bu anılar çırılçıplak bir şekilde yüzeye çıkarlarsa süperego kişiyi cezalandırır. Bu yüzden rüya durumunda ego devreye girer ve anıyı sansürler. Rüya durumunda ego bilinç dışından yüzeye çıkan anıları sansürleyip sembolik ifadelere çevirir. Dil sürçmeleri çok kısa bir an olduğu için hiç kimse bir şey fark etmez. Ancak bilinç dışının yüzeye çıktığı ender anlardan biridir. Örneğin baba sevgisi eksikliğiyle büyümüş bir kişi arkadaşıyla, arkadaşıyla konuşurken dili sürçer baba der. Bunun gibi.
Şimdi psikodinamik kurama bakalım. Egonun savunma mekanizmaları. Hepsinin ortak özelliği tüm savunma mekanizmalarında olduğu gibi bastırma, çarpıtma ve yön değiştirmedir. Bunlar her bir savunma mekanizması hem de tüm savunma mekanizmalarının ortak özelliğidir. Savunma mekanizmaları birey tarafından az miktarda kullanılırlarsa bireyi rahatlatıp ruh sağlığını korurlar. Ancak gerçek dünyadan bağını kopartacak kadar kullanırlarsa ruh sağlığı bozukluğu demektir. Örneğin kişi dış dünyadan bağını koparacak kadar hayal kurma mekanizmasının içine gömülüp kalırsa bu ruh sağlığı bozukluğudur. Tüm savunma mekanizmaları bilinç dışından harekete geçerler. Hiçbiri farkında olarak kullanılmazlar. Farkında olarak kullanıldıklarında işe yaramazlar. Savunma mekanizmaları ne zaman ortaya çıkar? Buna bakalım. İd ve süperego cinsellik ve saldırganlık söz konusu olduğunda çok sert çatışırlar. İd derhal yapacaksın der, süperego ise kesinlikle yasaklar. İd'den akıl dışı talepler geldiğinde, örneğin intihar et ya da kardeşini öldür şeklinde akıl dışı bir talep geldiğinde ego savunma mekanizmalarını devreye sokar. Ortam uygun değilse, örneğin kişi eğlenmek istiyor ama cebinde hiç para yok. Bu, bu durumda ego devreye girer ve eğlence merkezinde eğlenildiğinin hayalini kurar. Süperego çok baskınsa kişiyi gerekli gereksiz cezalandırır. Bu durumda ego savunma mekanizmaları devreye sokar. Şimdi ego savunma mekanizmalarını inceleyeceğiz. Bastırma. Unutmak demektir. Basit bir şey ise bilinç öncesine atar, ciddi sorunları bilinç dışına atıp kurtulur. Kişi sevmediği işi, örneğin ödev yapacak ama istemiyor, unutur, bu bilinç öncesine gider. Çocukken babaya duyulan öfke ve nefret duyguları bilinç dışına gider. Bu daha bir daha da hatırlanmaz. Yön değiştirme. Enerjiyi gerçek nesneye değil farklı nesnelere yönlendirip boşaltmadır. Kişi sokaktaki kişiye kızar, evde çocuklarını fırçalar, öğretmen müdüre kızar, arkadaşına bağırır. Karşıt tepki. Kendi kendine var olan duygu düşüncenin tam zıttı davranarak enerjiyi boşaltmadır. Kişiye aslında çok yoğun saldırganlık dürtüsü varsa aşırı nazik davranır. Yadsıma, yani diğer bir ismi inkar. Var olan duygu, düşünce ya da durumu yok sayma, inkar etmektir. Mesela kişi yaşlandığını kabul etmez ya da bencil olduğunu kabul etmez. Yaşlılar da çok kullanılır. Eşlerin ölümlerini kabul etmezler. Neden bulma. Rahatsız eden durum ya da duyguyu bir nedene bağlayıp rahatlamadır. Mesela niye kaldın? Hoca bana taktı. Sorular zordu. Herkes kaldı gibi. Yansıtmaya bakalım. Kişinin kendisinde var olan duygu düşünceyi karşı tarafa atıp abartılı olarak görmesi. Öğretmenin kopya çekiyor. Aslında kendisi daha çok kopya çekmek istiyordur. Şu böyle ahlaksız, bu böyle ahlaksız diyen kişi aslında öyle olmayı çok ister. E, yüceltmeye bakalım. Olumlu bir mekanizmadır bu yüceltme arkadaşlar. Enerjiyi tam olarak toplumun kabul edildiği şekilde boşaltır. Mesela saldırganlık dürtüsü varsa sportif etkinliklerle yüceltir. Cinsel dürtü aşk romanları ve şiirler yazılarak yüceltilebilir.
Ödünleme. Ödünlemenin diğer bir ismi telafi. Bir alandaki eksikliği başka bir alanda abartılı yaşayıp gidermek. Mesela çocuğun akademik yaşantısı bozuksa sportif faaliyetlere aşırı yüklenip çok başarılı olur. Kişinin özel hayatı bozuksa iş hayatına çok zaman ayırır. Gerileme neymiş ona bakalım. Ego bir duyguyla ya da bir durumla baş edemezse önceki evrelere döner. Çocuk kardeşi olduktan sonra altını ıslatmaya başlar veya yetişkenler, yetişkinler gerilemeye en basit durumda ağlama olarak sergilerler. Bu şekilde kişi bebekliğine geri döner. Hayal kurmaya gelecek olursak. Hayal kurup rahatlamaktır. Mesela kişi mutlu olduğunu, zengin olduğunu hayalini kurar. Sevmediği kişinin başına kötü şeyler geldiğinin hayalini kurar. Şimdi bedenselleştirmeye bakalım. Eğer problem durumundaki bedende bir hastalık çıkarsa kafayı onunla meşgul eder. Beden tamamen normaldir ama kişi hastadır. Panik atak bunun tipik örneğidir. Dolaşım sistemi tamamen normal ama kişi kalp krizi geçiriyormuş gibi hisseder. Histeri nevroza bunun tipik örneğidir. Kişi sürekli bayılma ve fenalaşma nöbetleri geçirir. Kişinin sinir sistemi normaldir ama yürüyemiyor ya da sürekli bayılıyordur. Ketlenme neymiş? Ego yeni durumla baş edemeyince hareket edemez bir biçimde kalır. Bedenselleştirmenin bir türüdür bu ketlenme. Savaş sırasında asker karşı tarafla çatışmak için saldır denildiğinde korktuğu için kasılıp kalır. Kişi korkunca konuşamaz. Şimdi polyanacılık neymiş ona bakalım. Her şeyi iyi yönüyle görmektir. Birey e, bineceği e, şehirler arası otobüsü kaçırır. Olsun, her işte hayır vardır, belki kaza yapacaktı der. Çilecilik. Çileciliğin diğer bir ismi asetizm. Bu da polyanacılığın tam tersi. Yani sürekli karamsar takılmak, karamsarlıktan zevk almak. Ergenlikte çok görülür. Kişi eğlenmek ister, gezip tozmak, cinsel yaşamak ister ama yapamaz. Çünkü süperego baskındır. Bu durumda bunalım takılır, arabesk takılır. Buna çilecilik, diğer bir ismiyle asetizm diyoruz. Duygusal izolasyon ise kişi duygularında çok etkileniyorsa hiç etkilenmiyormuş gibi yapar. Yani kendisini tüm duygulardan soyutlar. Geçimsizliğin olduğu evlerde evde kıyamet kopar, çocuk bir şey yokmuş gibi davranır, oynamaya devam eder. Kişi cenazeye gittiğinde çok katı görünür, aslında herkesten çok etkilenir. Dışsallaştırma neymiş? Psikanaliz fobi ve korkuları dışsallaştırma olarak açıklamaktadır. Terlikten, ağaçtan, ruhsal şeylerden korkmak gibi korku ve fobiler buna örnektir. Dışsallaştırmaya. Bölünme ise olayları sanki sizin içinizden başka biri yaşıyor gibi yaşamaktır. İlerlemiş hali kişilik bölünmesidir. Ben nasıl oldu ortalığı birbirine kattım anlamıyorum. Hiç öyle biri değilim şeklindeki ifadeler buna karşılık gelir. Entelektüelizm ise her şeyi, duyguları bile akıl ve mantıkla açıklamaktır. Bilim insanları çok sık yapar. Mutluluk beyindeki serotoninin artması, saldırganlık nedir? Adrenalin hormonunun yükselmesi der mesela.
Özgecilik, diğer bir ismiyle altruizm ise süperego çok baskınsa kişi sürekli başkalarına yardım eder, sürekli fedakarlık yapar. Kişinin sürekli yardımlaşma derneklerinde çalışması buna örnektir. Kopma, çözülme ise bir olay kişiyi çok rahatsız edince o ortam ve bağlamdan kopmak demektir. Belli anıları bilinçsiz olarak silmektir. Örneğin kişinin çocukluğu kötü geçtiyse çocukluğundaki belli anıları siler. İlerlemiş hali ciddi anlamda psikiyatrik bozukluktur bu kopma çözülmede. Özdeşleşme ise bir özdeşleşme ise bir gruba ya da bir özelliğe kendini aşırı ait hissetmedir. Kişi kendisinin bir takımın taraftarı olarak tanımlar ve takımdan söz edilince biz şeklinde konuşur. Kendisini yüksek öğrenim yapmamış bir kızı e, ve kızı doktor olan bir baba sürekli benim kızım doktor der. Saplantı ise hayat boyu bir duygu ve düşünceye hareke, e, harekete kilitlenip kalmaktır. Kişi temizliğe aşırı önem verdiği için iş yerinde, özel ilişkilerde hep temizlikle ilgili şeyler arar. Babasını aşırı seven bir kız babasının tüm özelliğini olan bir erkek arar. İlkel idealleştirme neymiş ona bakalım. Küçük bir şeyi aşırı abartmaktır. Mesela evlenmek istemeyen bir kız bu çocuğun elleri büyük, ben onunla evlenemem der. Bir öğrenci bana baktı, benden hoşlanıyor der. Değersizleştirme ise ego bir şeye sahip olamadığında ya da elde edemediğinde kendini korumak için o nesne ve durumu önemsizleştirir. Parası olmayan bir kişi para her şey değildir. Okumamış bir kişi okuyan adam değil der. Ee, okuyanlar adam değil der. Uyarım. Yansıtma ve neden bulma mekanizmaları birbirinden ayrılırken neden bulmada bir nedene bağlayıp rahatlamak söz konusudur. Yansıtmada ise kişi kendinde var olan özellik ya da suçu karşı tarafa atar. Kişi kendinde var olanı karşı tarafa attığı için mutlaka küçümseme, aşağılama ifadesi vardır. Yansıtmada mutlaka karşı tarafa suç atmak olmak zorundadır. Bir uyarı daha, yüceltme ve ödünlenme ayrımı yapılırken yüceltmede ödünlenmenin diğer bir ismi neydi? Telafiydi. Yüceltmede enerji aynı an, anla, aynı alanda toplumun kabul edeceği şekilde boşaltmaktadır. Saldırganlık dürtüsü mesela tekvandocu olarak ya da avcı olup hayvanları öldürerek boşaltmak. Yüceltme ise e, mutlaka toplumun yararına olacak şekilde davranılacak dedik. Ödünlenmede ise e, bir alandaki eksiklik farklı bir alanda abartılı yaşantı ile e, boşaltmadır, boşaltmaktır. Şimdi e, psikoseksüel kuramı açıklayalım. Freud bu kuramda yaşla beraber kişiliği aşama aşama nasıl oluştuğunu incelemektedir. Her bir evre bir duygunun kazanılması için kritik dönemdir der. Mesela oral evre sevgi duygusu için, anal evre bağımsızlık duygusu için, fallik evre vicdan ve cinsel kimlik için kritik dönemdir. Eğer bu duygular bu evrelerde kazanılmazlarsa bir daha tam olarak asla kazanılamazlar. Her bir evrede cinsellik ve saldırganlık duyguları tatmin edindiği beden bölgesi farklıdır. Oral evrede E, cinsellik ve saldırganlık duyguları ağızdan, anal evrede cinsellik ve saldırganlık duyguları anal kaslardan, fallik evrede cinsellik ve saldırganlık duyguları cinsel organlardan boşaltılarak tatmin edilirler.
Evrelerdeki tatmin bölgeleri kritik özelliklerdedir. Her bir evre kritik dönem olduğu için bir duygu ya da harekete saplantıya yol açabilir. Bu videomuzda bu kadar arkadaşlar. Diğer videomuzda da eğitim bilimlerinden devam edeceğiz. Gelişim psikolojisinin bitmesine az kaldı.